Başkanım hoş geldin. Buyurun başkan. Hatay Cumhuriyeti'nin bayrağı, Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı.
Evet.
Burada on ay yirmi gün biz bağımsız cumhuriyet olmuşuz, Hatay Cumhuriyeti.
Tabii.
Şunun sayesinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözleri ve şurada e, Hatay'ın bayrağındaki o yıldızın teğerlerini söküyor annelerimiz.
Hmm.
Atatürk gelmiş. O yıldız e, sökülünce beyazdır. Onlar eski abilerimiz çoğu. Hakkın rahmetine kavuşmuş.
Güzel.
Bir de başka bir yerimiz var.
Gayet iyiyiz valla. Bu şekilde heyecanla Antakya'yı bekliyorduk zaten. Öne çekti ee, başkanımız. Normalde niyet şeydi, Tekirdağ'dı yani. Hep böyle e, ilgimi çekmiş ve e, hem insan zenginliği hem kültürel zenginliği. Yanına bir de e, yanına bir de yemeği ekledik mi?
Şimdi diye uykusuz kalıyorsunuz. Bu zenginlik zaman zaman uykusuz bırakabiliyor yani.
Çok yoğun yani. Çok burası akşamüstü.
Hocam hoş geldiniz.
Oldu bitti.
Normal eski
Bu eski eski kentte böyle enteresan. Merkez burası. Yıkılıyor edemem.
Ana hat burada.
Yani bir çevreli yapacak yer de yok.
Dokunamıyorsun, her taraf sit alanı.
Çağırıyor. Orta bir yere. Gel başkana söyle. Dedemlerden arkadaş.
Tamam.
Adın ne bir tane? Duyamadım. Tamam. Aslı Melek. Ne güzel adım var. Tamam, sıkıntı yok. Sizin de hep beraber. İyi günler, iyi günler hepinize.